Merhabalar arkadaşlar, Oyuncak Ailesi'nin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün e, Roblox korku oyunu oynayacağız ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
<laughs> Hoş bulduk abi. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün e, Slenderman oynayacağız. Çok korkunç bir oyun, hoşuma da gitti.
sekiz K'da bul bulmamız gerekiyormuş ve yedi dakikamız varmış.
Aynen öyle. Abi çok iyi ya.
Ve üç tane de jeneratörü açacakmışız. Hmm.
F ile ışık açıp kapatıyorsun. Oo, harita değişti.
F. Bir de K'da buldum.
Hmm.
Birinci K'da buldum ben.
Çok iyi. Abi alt kata bakıyorum. Burası terk edilmiş bir gemi galiba, değil mi Ahmet Sait?
Burası terk edilmiş bir gemi aynen. Aynen. Harbi gemi ha, değil mi? Titanic falan herhalde bu.
Vallahi baksana, çok korkunç bir gemi ha.
Yan, yanlar falan deniz zaten ha. Harbiden gemi bu.
Vay, o buldum, bir tane kağıdı buldum.
Slenderman bir insan mı acaba yoksa bir oyunun oyun canavarı mı?
Oo, benim buralarda ses geldi.
Ciddi misin? Jeneratör buldum ben bu arada.
Jeneratörler kendisi çalışıyor galiba.
Jeneratörler galiba üstünde yanında duruyorsun çalışıyor galiba. Aynen çalıştırdık bir tane jeneratörü.
Abi ses. Tamam. Çok iyi. Bak ses.
Allah Allah.
Sesi duydum sen. Ses geliyor mu sana?
Aynen aynen duydum daha demin. O değil de fener elimizdeki fenerleri açarsak canavar bizi duymasın.
Açmadım mı Slenderman geliyor zaten. Abi bir dakika, sen bu musun? Yok, hayır.
Ben şu anda geminin üstündeyim. Garip garip bir yerlerdeyim ben şu anda.
Işık gördüm. Sana doğru geliyorum.
Hmm. A, kağıt buldum bir tane. Tamam.
Çok iyi.
İki tane jeneratör çalışmış bu arada. Bak üstte gösteriyor, görüyor musun?
Aynen aynen. Ekran eee, şey yapıyor, kararıyor böyle Slenderman yaklaştığı zaman hemen kaçman lazım.
Aynen. Bende daha bir şey olmadı ya.
Bende de olmadı.
Aşağı indim ben. Hmm.
Bir yukarı çık. Aşağı, aşağı katta mısın? En aşağıda mı?
Ben en aşağıdayım şu an. En aşağısı kapalı ya. Burada ka- şeyler var. Tahtalar mahtalar var.
Abi üç tane daha
Yo, buradan içeri giriliyor abi.
üç tane daha. Abi çekil önümden ya, ödüm patlatıyor birisi, geliyorum ikide bir.
E bir ben şu anda geminin içindeyim. A- alt kata gidilen bir yer buldum abi. Oha.
Oo, ses duyuluyor, gördün mü?
Aynen aynen.
Abi çabuk bul şu resmi. <laughs> Gözünü seveyim.
Abi üç tane resim kaldı şu anda. Ben şu anda sulu mekandayım. Su su taşıyor burası şu anda.
Aha!
Sulu. Ne oldu?
Lamba, lambalar lambalar söndü benim burada.
üç tane jeneratör çalıştırdık. Ondan öyle oldu galiba.
Abi üç tane kağıt bulmazsak duman olduk.
üç tane kağıt, dört buçuk dakikamız var. Eğer üç tane kağıdı bulmazsak şu anda Slenderman bizi yok edecek üç dört dakika sonra. Nerede bu?
Allah Allah. Ben buradan çıkmam lazım.
Ben bir üst kata çıkacağım.
Ben kayboldum abi ya galiba.
Vallahi şaka bir yana ben de kayboldum galiba.
Ben kayboldum. Aa, shift'le hızlı koşuyormuşuz. Ben bunu bilmiyordum.
Tabi dedim ya bak ama alttaki şey yapıyor.
Ha, aynen bar var. Bar var. <laughs> Bar var. <laughs>
<laughs>
Allah Allah. Hmm. Abi üç tane ka- bu arada ben kağıt bulunca sen sen de bulmuş oluyorsun değil mi? Yani sen sen de bulmuş oluyorsun.
Tabi canım aynen.
Herkes şu an takım.
Takım halinde.
O değil daha demin nasıl sen de sen de bulmuş oluyorsun garip bir şey.
Takım halinde. <laughs> Tak Abi üç tane nerede bunlar ya?
<laughs> Garip bir şey söyledim o anda.
Biz bir yer mi keşfedemedik acaba? Gemide bir yer vardı.
Vallahi ben bilmiyorum hani geminin en üstünü ben yok ettim yani. Oradaki kağıtları falan buldum.
Aa buldum bir tane. Buldum bir tane.
Allah Allah. Süper altta sekiz süper süper.
Burası açılıyor mu acaba?
Ee, ananız
Gizli kapı gibi. Ne oldu? Yakaladı mı?
korku şeyi çıktı ya. Korku şeyi çıktı önümde ya. Use kod Oni, Onions diyor. Onions kod verdi bana abi. Kod gelecek bir yer var mı? Onions. Yazdım bak chat'e.
Yok. Ben...
Bende böyle bir kağıt var abi. O canavarın olduğu yerde böyle bir kağıt yazıyor.
Yalnız bana hiç canavar denk gelmedi işin ilginci.
Gelmesin aman gelmesin. Aşırı korkunçtu.
<laughs>
Harbi korku altıma sıçtım.
Abi çok şey ya.
Evet, çekil bakayım.
Ya abi kağıt yok ya.
O su doluyor bu arada.
Ciddi misin? Neredesin sen kanki ya?
Evet.
Ben seni bulayım bari.
Ben geminin en yani garip bir yerindeyim.
Aha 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 yakalandım.
Ben de bilmiyorum nerede olduğumu. Ne oldu? Ne yakalandın?
Abi space tuşuna basmam lazım. Aa, aa, yakalayacak yakalayacak.
Bas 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 bas. Aban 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 aban.
Abandım abandım abandım.
Bunu bunu başarabilirsin. Bunu sen başarabilirsin.
Çabuk çabuk. Abi kaçtım.
Sadece bunu sen başarabilirsin.
Abi space, space tuşu kırıldı yalnız, onu sana söyleyeyim.
Süper.
<laughs> Abi tak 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 vura vura. Abi yakaladığı zaman space'e basıp kurtulman lazım. Kurtulamazsan G G.
Aynen.
Abi çok korkunç ya. Ah merdivenden bir yer buldum.
Allah Allah.
En alt kata iniyorum. Bodrum'a indim. Kazan dairesine indim.
Ay ben de indim. Aynen ben de indim oraya da orada hiçbir şey yok ya. Hmm. Nereye gideceğiz oğlum ya?
Abi yukarı.
Library diyor. Kütüphane, kütüphane ben o kütüphaneye hani hiç gelmedim bir dakika.
İki dakikamız kaldı yalnız.
Hmm. Ben sana söyleyeyim gizli bir şey var ya. Bir kol mol indireceğiz bir yer açılacak yani sana söyleyeyim.
Aha bir kağıt daha buldum. Yo değilmiş o.
Süper. Ha.
Değilmiş o pardon. Çerçeveymiş.
Ya gizli bir yer var sana söyleyeyim abi ya.
Yüzde yüz ya. Yüzde yüz bir şey var. Aha. Bulduk birbirimizi bak. Oo adamı.
Aha, aynen. Gel abi gel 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 gel. Gel bakayım bak buralarda bir şey var ya buralarda. Bir girsene şu odaya bak sen.
Oraya ben girdim. Oraya girdim, bir şey yok.
Tamam aşağı iniyorum buradan bir. Oo aşağı alt katlar var oğlum. Tabii ki burada olacak ya.
Yok oraya da baktım ben.
Baksana.
Teker teker baktım buralara. Tekrar bir bak bakayım. Aynı farklı yer mi acaba ya?
Ciddi misin sen?
Abi burada yakaladı beni, haberin olsun ha.
Zaten zaten tam da yakalamış mekanlar yani.
Abi, abi, abi kovalıyor beni, kovalıyor abi. Abi beni kovalıyor. Abi sıkıştım.
Aman aman şey, kaç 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 başarırsın. Beni kovalamasın da aman. Beni uzak tut ondan.
E nerede bu? İşte shift tuşunu böyle zamanlar için kullanacaksın ya. Boşa kullanırsan G G olur.
Abi yakaladı beni. Yakaladı beni ya.
Ciddi misin?
Abi çok kötüydü ya. Yakaladı vallahi. Sen?
Aa, gördüm seni. Ya burada bir şeyler var demek ki.
Öldüm ben.
Burada kovaladığına göre burada kağıt yani. Diye düşünüyorum, I think. Nerede abi bu kağıt? elli saniye kaldı.
Ben şu anda ben beni direkt lobi attı. Sen de büyük ihtimal yanıma geleceğim birazdan.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ya beni seni yakaladığın yerde orada da hiçbir şey yok abi. Çıldırıyorum ya. Bir şey yok burada hiç.
Abi millet hiç kimse bir şey bulamadı doğru düzgün ya.
Hmm. İki, harbiden bulamadı yani. Zaten sekiz tane var gerçi ama ne bileyim yani.
Hadi kırk saniye.
iki tane.
kırk saniye.
G G ya.
Aa.
Oha oha, senin orada ben üç dört ölü daha buldum.
Abi hepimiz yatırdı orada.
Oha.
<laughs>
Ben tek kalmışım galiba bu arada. Yo, iki kişi kalmışız. Benle birlikte bir kişi daha var. Allah Allah. Ya bak bir tane kod var yani, var diye dedim ya Onions diye. O Onions bir yerin kodu yani. Ama nerenin kodu işte. Hmm. Allah Allah. Neyse on saniye G G ya, kaybettik abi, geçmiş olsun.
G G mi? Dur bakayım yenilince ne olacak?
G G.
Yenilince ne olacak? Hayatta kaldın gerçi ama ölüyor musun direkt?
Vallahi inşallah direkt ölüyoruzdur.
Bitti.
Ha, direkt lobi atsın bence. Ha tamam, oh direkt lobi attı. Güzel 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 güzel.
Neredesin? Oo hadi bakalım bir daha.
Gel abi. Vallahi şeye ayar oldum ben ya. Ee, hani bulamadık yani, dolaştık dolaştık. Hiçbir yerde yoktu yani.
Aynen öyle. Abi atıyor tekrar. Hadi bakalım, hazır mısın? Aa.
Aha bir tane kağıt burada. Bütün kağıtları gösteriyor mu acaba?
Aa gösteriyor.
Aa.
Evet bir dakika.
Flower çiçekler.
Ha bizim kaybettiğimiz şeyleri gösterdi. Bunları unut. İki tane var diye.
Ha.
Buradaymış meğerse onlar.
Çok kolaymıştı onlar da ya.
Vallahi billahi. Yalnız bir dakika.
Ben üç diyor. Ben bir tane bulmuşum şu ana kadar kağıt.
Aynen. Abin iki tane bulmuş. Üçüncü. <laughs> Hadi bakalım hangi harita çıkacak.
<laughs>
Abi oyun çok iyi ya.
Aşırı iyi ya. Aa şey alabiliyoruz. Bir page'im var.
Ne?
Shop varmış ama shop'ta da e, şey süper paket falan bir şeyler alabiliyormuşuz.
Ha aynen.
üç üç tane silindir şansı, yüz elli batarya, gece görüşü. Hmm, bunlar bizi şu anda aşar.
Bize gerek yok kanka. <laughs>
Biz zoru başarırız. Biz profesyonel silendirmanlarız.
Aynen. Biz kağıt bükücüyüz.
Biz son kağıt bükücüyüz, son silendirman bükücüyüz biz.
<laughs> Abi sekiz tane resim var. yedi dakikamız var yine aynı şekilde.
Aynen ve üç tane de şeyi aktif etmemiz gerekiyor. Yoksa geçmiş olsun.
İnşallah harita farklı bir şey çıkar. Evet.
Hadi. Oo, aha.
Oo farklı.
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 Hmm.
Başka bir yerlerde arayalım biz de.
Çok tehlikeli.
Allah Allah. Harbi çok garip bir harita sana söyleyeyim var ya, burası labirent gibi, her yer birbirine benziyor.
Işığı, ışığı kapatsana kanka ışığı bir. Ahmet ışığı kapat bir.
Çok korkunç oluyor be, çok korkunç oluyor.
Buldum bir tane. Kapkaranlık oluyor.
Allah Allah, nerede lan bu kağıt?
Bir tane, bir tane buldum ben. Aha, ses geldi.
Ananı satayım.
Sende mi?
E, Slenderman birisini yokladı hemen, ben gözümün önünde yokladı birisini.
Yok.
Tuttu omuzundan.
<laughs> Oo.
Allah Allah, korkunç. Shift'i ben kullanmam daha ya. Buldum bir tane bu arada. Help me.
Ben de buldum. Bir tane. Of, çok ürkütücü oyun ya.
Güzel.
Şuraya bir bakalım diyeceğim ama.
Hmm.
Aynı yerde mi dolaşıyorum? Bir üst kat falan var mı?
Jeneratör buldum. Jeneratör çalıştırdım ben.
Merdiven gördün mü?
Jeneratör çalıştırdım ben.
Evet, ben de jeneratörün yanındayım. Çalış.
Tıkla bir kere jeneratöre, git sonra ya.
Tıkladım aynen.
Direkt kendi kendine çalışıyor.
Oo, çalışıyor şu anda. Çalıştı.
Süper.
Oo, Slenderman buna çok kızacak.
Slenderman bize kızacak. Aa, Slenderman geri reis geldi. Abi bir tane kağıt nerede sana söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Tabloların arkasında. Tablolara geçerken tıklamaya çalış. Bak bir tanesi kesin tablonun arkasında, içime doğdu. Gizli. Anladın mı?
Aha buldum mu? Yok, cammış.
Silah var lan burada. Silah alabiliyor muyuz?
Aha buldum buldum buldum. Help me yazıyor. Birisi yardım istemiş.
Hmm, yardım ederiz yani. Biz yardım etmek için varız.
Bir tane daha buldum.
<laughs>
Bir tane daha buldum. Abi hep abiniz buluyor. Olmuyor böyle arkadaşlar.
Olmuyor böyle. O değil de ben bulamıyorum. Bak kesin tablonun arkasında ya, dedim sana bak. Eğer bak bak doğrulara. Aha.
Bu ses iyi değil, işi, iyi işaret değil.
Birisini öldürdü. Birisini öldürdü.
Aynen. Ondan birisi gitti aynen. sekiz kişi azaldı.
sekizde dokuz.
Ben shift'e basmıyorum abi ya korkudan.
Hmm. Ben de basmıyorum vallahi. Bir ara daha demin bastım da keşke basmaz olaydım. yüzde elli doldu şu anda.
Şu kapı açılıyor mu? Kapıyı aç bakayım şu kapıyı.
Niye ben açıyorum oğlum, sen açsana. Açılmıyor.
Açılmıyor. <laughs>
<laughs>
Ya buralarda gezdim ben sanki ya. Boşuna geziyormuşuz gibi geliyor.
Tablolara falan tıkla geçerken abi ya. Gelsene bir bak, beraber gidelim ya, gel.
Gel.
İkimizden biri ölür. Tabelaya tıklıyorum.
Tıkla bakayım tabloya.
Yok. Shift basasım var da basmayacağım ya. Kesin bir şey olacak burada çünkü içime öyle doğdu.
Aynen ya, kimse bir şey bulmuyor arkadaş. Hep biz buluyoruz ya. Ben
Aha. Bir jeneratöre tıkladım. Aha tablo var bak. Aha kağıt buldum.
çok iyisin be. Şu Slenderman'ın icabına bakalım hadi be. üç tane jeneratör çalışıyor şu anda, çok kızdı.
Şu anda harbiden kızdı. Ve üç tane kağıt kaldı.
Gel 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 gel.
Alt katı inen bir yer yok mu burada ya?
Şuraya bakalım mı?
Alt katı inen bir mekan yok mu?
Şuraya bir bakalım.
Bakalım. Alt kat mekanı yok mu abi burada ya? Geldik zaten, buradan geldik galiba.
Bilemiyorum ki ya. Gel buradan geldik. Gel gel doğru.
Sol yapacağız.
Abi benim de shift'e çok basasım var.
G G Slender is noob diyor.
Slenderman'e ezik dedi.
Aha masa var. Buraya ilk defa geliyoruz galiba.
Aynen, buraya ilk defa geliyoruz. Gel abi şuraya bakalım.
Hadi be.
Aha.
Abi ses çok yakın geldi bu sefer.
Hmm.
Aa bir kişinin daha icabına bakmış.
Nerede ya?
Slenderman bir kişinin daha icabına bakmış.
Aynen. Ne bir kişi, iki kişinin bak birden baktı.
İki kişi birisi daha gitti. Abi çok kızıyor. Bak son dakikalar oldu ya.
Abi. Aynen. Daha üç tane, üç tane kağıt var. Nasıl bulacağız biz bunu ya?
Ya ben de anlamadım ki ya.
Buraya geldik, burada hiçbir şey yok abi. Geri dön ya.
Yok yatakhanelere geldim sen. Ben ilk defa geliyorum.
Aynen, ben geldim buraya ya. Allah Allah. Alt katı inen bir yer olması lazım, sana söyleyeyim. Sence?
Düz mü gitsek? Bilmiyorum ki, olması lazım bence de ya. Çok şu anda var ya acayip derecede şey yaptım ha. Panik oldum.
Ben bir yan odaya e, burası değil. Geliyorum yanına. Neredesin? Heh.
Çiftleyelim mi lan?
Yok abi, yok yok, sakın. Ya, direkt ölürüz yani.
Aa, başladığımız yer burası galiba sanki ya. Aa.
Gel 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 ya, gel. Gel.
Aha. Yok.
Herkes burada. E, şey nerede ya? Aha, yatak devrilmiş buraya. Bu yatakta bir şeyler olabilir mi sence?
Bak bakayım.
Yok.
Ah buldum buldum bir tane adam aldı.
Tamam, iyi.
Altı oldu.
Tamam.
Hadi be, hadi be.
Mona Lisa var burada bir tane. Mona Lisa reis.
Hadi bitirelim şunun işini. Aha.
Allah, nerede ki ya?
Abi arkamızda geliyor ha.
Nerede, ben görmedim.
Tablo var. Tablo da olabilir mi diyeceğim ama yok ya. Tablo olmaz ya.
Akıl edememişler herhalde tablonun içine koymaya. Yalnız o tek kaldığından sana söyleyeyim.
Aha buldum bir tane.
Harbi mi lan?
Buldum bir tane. Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. Ve bitti.
Süper.
İşte icabına bakarım böyle Slenderman'ın.
İşte bu. Adam olacaksın Slenderman. Adam olacaksın.
Slenderman'ı adam ederim. Adam ederim böyle.
Selen, Selendirmen, Selendirmen adam olacaksın.
Heh. Ben de böyle. Bak bakayım kim birinci.
Oo. Oyunca o beş tane bulmuşsun.
Oo. Ama nasıl böyle oluyor? Ben daha düşük puan alıyorum ya. beş tane buldum ya. Hepsini ben buldum neredeyse.
O şeydir ya, rastgele sıralama olabilir.
Hmm. Hadi bakalım bir elde atalım ve sonlandıralım.
Aynen, bitirelim bu işi.
Abin canını okudu onun. <laughs>
Biz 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 Slendermanciyiz. Güzel oyun ya yalnız, harbiden güzel yani.
Hmm, çok hoşuma gitti ya.
Hadi farklı bir harita çıksın. Hadi.
Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle korku oyunları istiyorsanız like atmayı ve e, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
<laughs> on dakika oldu.
<laughs>
<laughs>
Ya ben bilmiyorum, ben korku oyunlarını çok sevdim. Aa bir dakika, hangisini seçelim, hangisini seçelim?
O oyunu seçmiştik. Ee, ben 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 en soldaki diyorum ya.
En sağdakini mi seçelim?
Herkes orta falan dedi, en soldakini seç.
Ben de en soldaki yaptım. Hadi bakalım hangisi çıkacak. Ya bu korku oyunları ben gerçekten çok sevdim. Yani böyle e, izleyenler de severse sürekli korku çekerim yani.
Aynen öyle, zevkli oluyor bayağı.
Abi ortadaki çıkacak ya. Ortadaki de çok dandik bir yer ya.
Ortadaki harbiden çok değişik bir yer duruyor ya.
Şeye tıkla, sağdakine tıkla, sağdakine tıkla, dörtte dört olsun. Sağdakine tıkla, hadi be.
Onu, onu oynadık, onu oynadık. O işte gemili olan değil miydi?
Yok değildi o ya.
Gemili olan ya.
Bilmiyorum artık, başlıyor.
Ben gemili olan diye biliyorum.
Hadi bitirelim şu işi. Hadi bitirelim çocuklar.
Hadi. Kargocuyuz.
Sekiz resim. Bulamazsan öleceksin.
yedi dakika.
Slenderman. <laughs>
Hadi bakalım.
Hadi başla artık. Oo. Arabalar var. Abi, arabalar tarihi eser.
Oo. Burası eski bir kargo mekanı gibi.
Burası terk edilmiş.
Ben shit basıyorum. Aha.
Aa, aha lambam söndü.
Aha. Lan karşıma çıktı. Karşıma çıktı ileride Slenderman.
Of.
Daha şimdiden çıktığına göre sana söyleyeyim, kaybedeceğiz bu oyunu. Kağıt buldum bir tane.
Slenderman bana çok bana bana gıcık zaten kesin yani.
<laughs>
Abi buralarda abi yan yana yürüyelim. Gözünü seveyim, bu harita daha çok korkunç ha. Çok karanlık bu harita.
Sen neredesin ki?
Burada birbirimizi bulmamız bile imkansız.
Harbi öyle.
Biz korkmayız Slenderman'den.
Biz Slenderman'ciyiz.
Abi bir tane kağıt bulsaydık iyiydi ya.
Allah Allah.
Oo bir dakika. Şurada bir şey mi gördüm? He? Aha! Aha! A abi ödüm patladı.
Ne oldu lan?
Çok yakın, çok yakında, çok yakında.
Öyle oğlum, Slenderman şu anda çok nedense böyle çok gaza geldi ve iki kişiyi öldürmüş zaten.
Abi sen ne diyorsun? Aha kaç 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 kaç.
Oha.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm, arkadan geliyor. Abi çok kötü.
Slenderman nasıl neden bu kadar çok gaza geldi?
<gasps> Vallahi bilmiyorum da fena gaza gelmiş, onu söyleyeyim. Abi beni kovalıyor. Abi beni kovalıyor.
Oğlum sen geçmiş olsun, ben sana söyleyeyim, sen geçmiş olsun ya.
Abi beni kovalıyor. Abi shift olmadı ya. Hadi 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 hadi.
Öldün mü?
Yok yok, arkamı döndüğüm anda ekrana bak bak sen, senin oradayım.
Sakın arkana bakma.
Arkama bakmayın, bana bak bakayım arkamdan geliyor mu?
Arkan temiz, arkan temiz.
Aha buldum, bu kağıt buldum. Abi nasıl görmüyorsunuz, yanından geçiyorsunuz ya.
Ben üstlere bakıyorum. Şu anda bir üste çıktım da üstlerde bir yer var mı diye bakıyorum da baş ver üstte baş.
Of arkadaşlar çok iyi yırttık ya. Çok iyi yırttık. Arkamızdaydı resmen, gördüm yani.
Allah Allah.
Yalnız buradaki Slenderman daha psikopat ha.
Evet, onu, baksana G G yani.
Of ödüm patladı ya. Aha helal be.
Ananı satı.
Jeneratörü çalıştırdılar.
Oo.
Işıklar yandı.
Aynen.
Bu ışıklar güvenli alan oluyor herhalde şu anda.
Shit bastım, yanına geliyorum. Yok ya, ışık dediğin sadece önünü görüyorum. Başka bir şey yok da.
Bir dakika, şurada bir şey var mı?
Gel abi.
Bir gel bakalım bir.
Jeneratör var. Aha arkanda!
Onu satayım.
Arkanda! Oo, ben kaçar aga. <laughs> Oh yeah.
Onu abi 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 shift'im yok, yardım et.
Abi ne yapayım? Adam yem mi olayım?
Shift'im yok.
<laughs>
<laughs> Onu satayım.
Geldi geldi geldi, ben kaçıyorum.
Abi ekranım ekranı ekranım beyaz oldu. Ekranım beyaz oldu. Oğlum ölüyorum, yardım et bana. Abi yardım et.
Senin icabına bakacak adamım.
Abi yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, öldüm.
Slenderman. Vallahi mı?
Ya. Hmm.
<laughs> Abi ya.
Yani sen tek kaldın ha, sana söyleyeyim. İki kişi kaldın.
Aynen öyle. Yerdeki adamı fena düzmüş ha.
Slenderman seni, seni yok edeceksin ha söyleyeyim.
Hii, aa, iki kişi kaldık. İki kişi.
Evet. Çok psikopat bu oyundaki Slenderman.
Abi üç tane kağıt var ya. Üç tane daha. Nasıl bulacağım ben bunları? Obje var üç tane.
<laughs> Geçmiş olsun G G.
Oo. Benim kardeşimin icabına baktı. Ben de onun icabına bakacağım. <laughs> Hadi ya. Nerede be ya? Shift'im dolu. Aga. Geldiği anda uzarım. Acımam.
Ben de shift yoktu o zaman ya. Yarım vardı ya.
Ya abi sen benim yanıma gelirken shift'e bastın ya. O sıkıntı.
Aynen.
Bu arada kameranın şarjı bitiyor. yüzde otuz dört kalmış. Sürekli ışık açmak da sıkıntı.
Aynen öyle.
Ya hadi be kardeşim. Biriniz bir kağıt bulun be. Zıplıyor orada bizimki de salak salak. Of. Ürkütücü bir ses duydum. Bulacağım. Şurada kesin var ya. Kesin var arkadaşlar. Şu, oo, burada adam birisinin, birisinin icabına bakmışlar.
Kazanırsın ya. Zorla.
üç dakika kaldı ya. Ya bir de şimdi iki kişi kaldık. Panik oluyorum abi. Aha aha. Çok yakındı ses. Çok ses çok yakın.
İkinizden biri G G olacak.
yüzde yüz. Abi sanki her yerden ayak sesi duyuyorum ya. Paranoyak oldum ya. Bir dakika. Yukarıda bir şey var. Bu ne ya? Adamın şeyi mi o? Aha! Aha! Aha, o, o ödüm patladı.
Ne oldu?
Abi kalbim durdu ya resmen.
Adam mı çıktı?
Adam çıktı ya. Direkt karşıma çıktı ya. Oh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla kalbim dayanmayacak.
<laughs> Tek kaldın galiba.
Bitti ya, öldüm ben ya. Karşıma çıktı diyorum ya abi, korktum zaten.
Ha, öldün.
Ödüm patladı ya.
Ben de karşına çıktı, kaçtın zannettim.
Yok ya. Daha fazla arkadaşlar bu şekilde korku oyunları istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ee, Ahmet söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoş, hoşça kalın arkadaşlar.